Bugün arkadaşlarımla beraber Manhunt oynuyoruz ama benim üretebileceğim özel kasklar var. Bu özel kasklar çok güçlü olduğu için arkadaşlarımın her birinde netherite set bulunuyor. Ancak ben onların netherite setlerini, onlar da benim yaptığım kaskları kullanamıyor. Ayrıca videodaki arkadaşlarımın kanallarına abone olabilirsin. Linkleri açıklamada. Beni de izleyenlerin çoğu maalesef kanala abone değil. Desteklemek için videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsin. Hadi videoya geçelim. Lan bu tipler ne? Lan hayır!
Gel buraya, gel buraya.
Ne yapıyorsunuz?
Aa!
Gel buraya, ne diyorsun?
Hayır!
Gel buraya.
Lan hadi hadi, yes yes
Oha.
Oha!
yes
Oğlum nereye? Lan nereye atladı o?
Dur dur, kovala kovala.
yes.
La atla atla.
Ben de deneyeceğim, ben de deniyorum, ben de deniyorum. Yaptım. <laughs> Gel buraya.
Ne? Hayır.
Helal.
Of.
Ölüyorum ama canım hiç yok. Nerede? Bu ara gitti. Çok uzaklaştı. 40-50 metre falan filan diyor.
Of oğlum, o neydi lan öyle? Geliyorlar hala galiba. İsimleri gözüküyordu az önce. Ne kadar büyük bir portal bu. Ateş topu, obsidyen, çakmak taşı. Güzel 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 güzel.
Gelin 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 gelin.
Nerede?
Geliyorum geliyorum geliyorum. Nerede?
Portalda mı? Nerede o? Burada bir yerde de.
Oha, burada portal da varmış.
Bir şey diyeceğim, şu yemekleri ben bir alabilir miyim?
Ben de
Siz
Ben de alayım.
yemek istiyorum. Bana da bana da.
neredesiniz?
Biz bir yerde değiliz ya. Evcilik oynuyoruz. Sen obsidian'i nereden buldun ya? Oğlum sandığı var ya, yağmalamış yalamış yutmuş.
Nerede? Yok mu sandıkta bir şey?
Gel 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 gel, boşaltmış hepsini.
Dur dur, samanları alacağım. Samanları yemek bulamasın. Sen kovala Ahmet, bırakma.
Kovalıyorum kovalıyorum. Şu an ağaçların tepesinde, ağaçların tepesinde.
Beyefendi salar mısınız beni ya?
Beyefendi dediğin için salasım geldi ama yapacak bir şey yok. Biz de emir kuluyuz. Yaklaştım yaklaştım, son 20 metre.
Aa geliyor geliyor.
Yakala yakala, biz de geliyoruz.
Devam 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 devam.
La oğlum.
Lan açtı arayı biraz ya. Siz neredesiniz?
Ya nasıl kaçırıyorsun ya?
Volek?
Dur dur, geliyorum birazdan.
Oğlum ben kaybettim yine ya. Neredesiniz siz?
Daha elde busu da var, buzu da var. Allah kahretmesin.
Lan.
O ben niye?
Ya. <laughs> Ya gel buraya gel, itemlerim burada.
Canım yoktu.
Aldım itemlerini, gel. Senin yüzünden kayboldu. Niye ölüyorsun?
Ya ne yapayım, yemek vermeyin
Ben ters tarafa koşuyorum
Kötü müsün?
bana.
sanıyorum.
Kötü müsün?
Şimdi 5 tane çakmak taşı ve 5 tane kum topladım. Bunlar bizim üretebileceğimiz eşyalar için önemli şeyler. Oha ne oluyor burada? Gel bakalım domuzcuk. Hop kömür. Güzel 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 kömür buldum hemen. Şimdi bir dakika, şurada bir kask üreteyim. XA kaskı. Oha! Oha bir dakika. Bu etrafımdaki madenleri gösteriyor galiba. Evet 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 evet. Kömürleri gösteriyor. Tekne bizim can yoldaşımız abi. <gasps> Zombi ne yapıyorsun? Aha oradalar. Yukarıdalar.
Survival oynadığım günler aklıma geldi.
Vallahi yukarıdalar.
Ha.
Beyler gelin gelin gelin. Oğlum bu camlar ne lan?
Nerede?
Bu camlar ne?
Oğlum ne olmuş buraya?
Bu ne be? Cam mağara.
Bir şey diyeceğim. Camları takip edin, bulacağız. Camları takip et. Aa gördüm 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 gördüm.
Çok mantıklı konuştun şu anda.
Gördüm, şurada şurada şurada. Yalnız yürüdüğü yeri cam mı yaptı az önce o?
Abi burada burada burada.
Gördüm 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 gördüm.
<gasps> Hayır.
Gel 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 gel.
Gel buraya.
Sağ çek.
Ben çok arkadayım.
Gel buraya.
Ne yapıyor lan?
Oğlum ne yapıyor? Da deliye bak, bot flash atıyor lan.
Kaçırmayın, kaçırmayın.
Vur. Aa!
Altın elma.
Busluyor mu? Git git hadi.
Aa!
Boz.
Hayır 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 hayır.
Nerede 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 lan? Heh burada. Ya örümcekler.
Lan Creeper patladı.
Oha, bir sürü örümcek var. Çabuk çabuk çabuk. Aa!
Patlamadı, patlamadı.
Lan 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 kapı kapalı.
Kır şurayı. Yukarıda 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 yukarıda.
Nerede nerede?
Yukarı doğru kazmış.
Nasıl yukarıda ya? Aa burada önümde, ne yukarıdası?
Pusula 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 oğlum yakında.
Gel gel gel. Kartopu atabilir miyim?
Elmas var, elmas var, elmas var. Bakın elmas var.
Oha ben elması alacağım, ben elması.
Ben alıyorum. Lan hayır. Taşla kırılmıyor. Taşla kırılmıyor.
Oğlum taşla kırılmıyor. Taşla kırılmıyor.
<laughs>
Bende demir var bende, tamam.
Ya. <laughs> Ya. Aa bu ne? Buraya su falan koyulmuş.
Elmaslar mı?
Aa burada burada. Kartopuyla düşürebilir miyim?
<gasps> Hayır.
Teksin orada. Teksin orada.
Aa
Teksin orada.
Olmaz ki.
düşüremedim. Bak bak yaptığım şeye bak.
Olmaz.
Aa! Hayır. <laughs>
Hayır gitti eşyaları.
Geldim gel. Dur. Lan dur dur al. Oğlum bende netherite set var. Niye bu kadar vuruyor bu? Hayır.
Geldim geldim arkasındayım arkandayım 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 arkandayım.
Aa!
Gel buraya. Gel buraya. Gençler takipteyim takipteyim.
Koş yakala yakala.
Gel buraya. Oha! Lan ne yaptı? Ben nasıl gideceğim oraya?
Ne yaptı ne yaptı?
Oğlum neredesiniz?
<laughs> Botla kas gibi bir şey attı.
Ya işte ben onu yapacaktım ya, öldüm işte.
Şöyle bir şey. Hayır olmuyor. Nasıl gideceğim ben oraya?
Biz çok uzaktayız ya.
Hayır.
Sen varsın bir tek.
Hayır. Uzak dur.
Hadi.
Hayır.
Hadi.
Hayır. Hayır.
Hadi.
Hayır.
Yes. Yes.
Ya Netherite setle nasıl ölüyorsun sen?
Yes. Yarım kalp canım var.
Hayır.
Abi Netherite setle nasıl ölüyorsun sen?
Hayır.
Ya Netherite setle ölüyor ya, inanamıyorum sana.
Abi yok böyle bir şey ya.
Yok abi yok, bu adamla olmaz ya.
Yok böyle bir şey ya. Ulan bizim elmaslar da buna gitti değil mi?
Gence.
Evet.
Evet ya.
Ya of Ahmet ya, şaka gibi ya.
Ben öldüm gitti oğlum.
Ya hala bana suç atıyorsun. Nasıl öldün?
Bana azıcık taş...
Sen nasıl öldün?
Netherite'le ölüyorsun. Ben kendimi öldürdüm en azından, sen.
Ben de bir anda kendimi öldürdüm. Ben de yanarak savaştım adamla ya. <laughs>
Şimdi yapacağım kask madende işimize çok yarayacak. Şimdi onlar gelene kadar şu madenci kaskıyla bu kılıçlı kaskı yapacağım. İkisini de yapacağım. Arbalet yapamam. Şu an arbaletim yok. Patatesim olsa çok güzel olacaktı da yapacak bir şey yok ya. Şimdi ne istiyor bunun için? Bir tane demir kask, iki tane de kazma. Ama buradaki üretimleri yapmamız için bu çalışma masasını yapmamız lazım. Şimdi üstte kırık taşları yerleştiriyoruz. Alt tarafı bunu ve ortaya da bir tane çalışma masası. Evet. Ya dur. Dur. Şimdi üretim yapabileceğimiz çalışma masası geldi. Oo, oha. Bu ne böyle? Boru falan var yanında. Şimdi kaskı da ortaya koydum. Aha attı. Nereye attı? Nerede? Aha. Giydim. Lan tipe bak. Nasıl kazacağım böyle? Nasıl kazabilirim? Aa üst tarafı kırıyor. Oha çok güzel. Çok mantıklı lan. Tak tak tak. Verdi. Hop. Oha. Ama çok hızlı ölmüyorsun sen. Tamam öldü. <gasps> Geliyorlar. Geliyorlar. Hayır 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 hayır.
Lan dur dur.
Oğlum uçurdu. Bu şeyler uçurdu. Zombi vardı uçtu. Nasıl uçtu o? Yine her yer
Çok fazla mob
Aa seni de
cam olmuş.
var.
uçururum.
Kafasında unicorn şeyi var.
Ne şapkası ya?
Boynuzu var.
Sen yine ne görüyorsun? Halüsinasyon görüyorsun sen yine ya.
Yaşlılığım tuttu beyler, kusura bakmayın.
Ya bu çocuk yine yemeğini yemedi değil mi?
İlacımı verir misiniz dil alt tarafını?
İlaçlarını içmedi yine.
Oğlum niye bu kadar çok mob var? Nerede bunlar?
<laughs> Oğlum.
Ben görmüyorum. Oğlum nereye gitti bunlar? Ha oradalar mı?
Yine kaybettik.
Ben yukarı çıkıyorum.
<laughs> Ya, yine kaybettik.
Ulan.
Aa, düşmedi.
Ya sen altın elmayı nereden buldun? Legolas aslanım Legolas vur.
Hayır.
Vur.
Hayır.
Vur lan vur. Ah be. Hadi hadi hadi.
Ma.
Oğlum altın elma mıydı lan o?
Hadi Ahmet, hadi hadi. Cumingli.
Bu beni keser.
Aa!
Bu beni keser.
<laughs> Oo, burada itemler var.
Oha! Hayır, canım çok az.
Gel buraya gel.
Oo, aksolot buldum. Dur dur dur.
Canım çok az.
Aksolot Clash.
Bak şuna.
Aksolot'u da alırım. Aksolot'u bırakmam.
<laughs>
Bırakmam onu, bırakmam.
Koş.
Can dostum benim. Gel buraya. Kovala kovala.
Yardım edin lütfen. Her yerde zombi, iskelet.
Abi bu zombiler ne böyle ya?
2 saniyede bu kadar açamazsın arayı ya. Dur geliyorum bekle.
Ya nereye kaçacağım?
<laughs> Dur. Lan hayır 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 hayır.
<laughs>
Mustafa çabuk gel.
Hadi.
Geldim.
<laughs>
Dur dur.
Hayır.
Gel.
Geliyorum.
Hayır.
Salih ama canım yok.
Dodge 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 dodge.
Benim de canım yok. Ben gelmem oraya.
Lan oğlum hayır, blok koy, blok yap, bir şey yap. Ah. Yok.
Ve
Yes.
Ben gelmem. Ben yardım etmem sana.
Yes. Yes.
Hiçbir şeyim yok ama kurtaracağım seni.
kurtar beni, save me.
Dur.
Vurma. Hayır.
Hayır. Hayır hayır. Dur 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 dur. Anlaşabiliriz.
Lag oldu, lag oldu.
Sakin ol. Hayır hayır. Ne olur.
Hayır, anlaşamayız. Anlaşamayız. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Hayır.
Hop.
Aa! Aa! Ah! Tamam. Hayır. Ne oluyor Dur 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 dur.
Aa, gel buraya. <laughs> Aa!
Aa! O ne?
Lan.
Oha!
Lan uçmadın.
Hayır.
<laughs> Şişledim.
Ya.
5 tane barut. 5 tane barut var.
Ya abi.
Bittiniz oğlum siz.
5 tane barutla ne yapacak bu?
Ya artık TNT falan
<laughs>
Bir tane TNT yapmaya
yaparım bak.
Aa.
yeter.
Aa, kulağım.
Ulan.
Tamam.
Galiba kulak yapıyor bak.
Ben buradan nasıl çıkacağım? Çakmak taşı ve demir. Tamam. Buradan çakmak taşları. Hemen kask yapalım. Yanmalı bir şey yapıyordu. Ama özelliğini hatırlamıyorum. Oha, etrafı yakıyor. Ama ormanı yakacak. Ya keşke burada yapmasaydım. Ateş direnci de veriyor. Yanmıyorum da. Çok güzel. Bir tane daha kask vardı. O kaskla beraber bunu kullanabiliyorduk. Ama onun için Blazer'e ihtiyacımız var. Bir dakika, portalı tamir edebilir miyiz? 5 tane. 5 tane. 5 tane. 2, 3. <gasps> Hayır. Ne yaptım ben? Ya niye böyle bir şey yaptım? Hadi kırıl artık. Kırıl artık. Aha, kırıldı. Bunlardan biri işime yarayacak. Birini kullanıyorum.
Nether'a gitti beyler.
Lan neden o bitti?
Burada uyuyun. Aynen aynen.
Lan.
Ya bir şey diyeceğim, şu kovayla yapsana, gel gel Wallace gel şu kovayla yap.
Aa hayır. Piglinler var. Aa, hepsi birden geldi. Aynen aynen aynen, süper. Şurada fortress var. Nasıl gideceğim acaba ya? Ha, buradaymış. <laughs> Çok güzel, tamam. O kadar da uzakta değilmiş. Harika. Hem oyunu bitirmek için hem de yeni bir kask yapmak için Blaze lazım. Oğlum siz neredesiniz?
600 blok var. Sen neredesin ya? Nasıl gittin oraya?
<laughs> Oğlum ben şeyi buldum. Kaleyi bile buldum. Aha, verdi. Şimdi bak, şurayı kapatıyorum. Kimse gelemesin be. Şurayı da kapatayım. Hangisiyle yapılıyordu? Bununla. Evet, bununla yapılıyordu. Şimdi bu çok inanılmaz bir şey bu arada. Bunu taktım ve elime bunu aldım.
Hop. Yes. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tamam, şimdi Blazer'i bir avlayalım. Hem şu an ateş korumamız da var. Yani artık onlardan kaçma devri bitti. Artık onlar benden kaçsın.
Dedim Mert'e video çekiyor o zaman.
Gelemediniz mi hala? Ya bence gelmeyin bu arada, söyleyeyim.
Ne? Niye geliyoruz, az kaldı. O ne demek gelmeyin?
Biz bu arada geldik ki.
Geliyoruz.
Geldik ki bu arada.
Size kaldı.
Aha!
Size...
Aa burada burada burada.
Aha!
Nerede lan?
Ya sürpriz!
Neredeyim? Hani neredeymişim?
Biz geldik Aphernix.
Selam.
Bekle bekle.
Neredesin?
Hepsi aynı anda geldiler ya.
Biz çeteyiz böyle.
Ulan
Ya üzerinizdeki kıyafetlerle dalga geçtim diye bu kadar da olmaz ki ya.
o dalga geçmeyecektin.
Çok ayıp ettin bize.
Aa.
Gerçekten çok ayıp.
Aa gördüm ki.
Keşke bunu söylemesin.
Oo yanıyorum.
Ne olur ne olmaz kırayım ben şunu. Hocam.
Ya kırma, hayır.
Çok geç.
Burada da bir tane var. Buldum buldum buldum. Gelin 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 burada.
Gir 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 gir.
Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın? O ne yapıyor lan?
O ne lan?
O ne lan?
Oğlum
Aa!
Gel.
Oo!
Oo!
Ne?
Let's go.
Ne?
oğlum bu ne?
Ne?
Let's go.
Oğlum. Ne?
Bir şey değil mi?
Let's go.
Ben de çıkıyorum. Bay bay.
<laughs>
Bu ne oğlum, adam bowling oynadı biz.
Böyle bir şey yok mu orada?
Oğlum bir anda ateşten duvara falan oluşturdu, ben anlamadım.
Gel bakalım. Yes. Tamam, Ender gözlerini de hemen çevirdik. Şurada da portal var. Portalın yerini hatırlıyorum ve yakındaymış. Yani bak orada morluğunu gördüm. Aman abi ölmeyelim burada. Şimdi bize elmas lazım ve buldum. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Altın lazım. Kızıltaş lazım. Hepsinden lazım. Patla abi. Harikasın. Hemen toplayacağım. <gasps> Hayır, yaktım orayı. Niye yaktım? Aa, hepsi geliyor. Hepsi geliyor. Tamam, yakalım şöyle be. Yanın abi. Hepiniz yanın. Hop. Sen de öl. Tamam, birkaç tane daha elmas lazım bana. Onlardan bayağı uzaktayım bu arada. O yüzden gelemediler hala. Aha, elmas. Shift basınca böyle yanıyor her yer. Tamam, neyse ki elmasımız gitmemiş. Harika. Şimdi altın bloğu buraya yerleştiriyoruz. Elmaslar buraya, kızıltaş buraya ve demir bloğu da buraya. Evet. God Helmet mı? Bir dakika. Çalışma masam gitti. Bununla şu an herhangi bir hasar yemiyoruz abi. Harika bir şey bu. Ama tabi hareketim oldukça kısıtlanıyor. Böyle saçma sapan bir yavaşlığa bürünüyorum. Vur. Vur bana. Ha, ne oldu? Hiçbir şey yok değil mi? Ya sapasağlam. Gözü bir daha atalım. Aha, burayı gösteriyor. Umarım yakındasındır. Hadi.
Gençler 200 metre kaldı. Gel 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 gel. Wollech neredesin?
Geldiniz mi?
Oğlum gelmişiz gelmişiz
Geldim geldim geldim.
Nasıl geldiniz ya?
gelmişiz.
Oha oha.
Sus sus sus. Yok gelmedik gelmedik gelmedik. Sus lan.
Sen dedin 200 metre kaldı diye.
Lan oğlum bu çocuk kulaklığı kapalı değil miydi bunun?
Buldum bu arada. Buralarda bir yerde Stronghold.
Değil. Değil bak. Benim de değil.
Yanlışın var.
Burada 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 burada.
Aha, yemeksiz.
Burada burada.
Oha.
Gel. Gel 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 gel.
Lan.
Ananı!
O bu ne? Ne oluyor?
Ne oluyor? Bu hala patlatıyor.
Neredesin? Aha, buldum.
Hayır ya, saklanmıştım ya.
Yes be.
Oğlum bu ne lan?
Ahmet neredesin?
Hayır hayır.
Oğlum.
Aha, orada.
Hayır hayır. Hayır. Kaçmam lazım buradan. Sıkıştım. Yardım edin. Yardım edin. Hayır. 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 Hayır.
<laughs> Hadi. Yes.
Hayır.
Yes. Yes. Kulaklarım ağrıyor. Kulaklarım.
Abi o ne ya?
Ya.
Yes, kaçtım. Ne? Ne, sona nasıl geldiniz?
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Kardeşim yatak vardı.
Yes.
Hadi koş koş koş.
Niye nasıl gelmeyelim ki yani?
Yatak mı vardı?
O
Şurada aha.
Oğlum o ne?
kırıyor kırıyor.
Ateş
Ne yapıyor oğlum
Attığını gördüm.
bombası atıyor, ateş bombası atıyor, ateş bombası
orada?
Kanka o ateşe ölmeyin.
atıyor.
Tek atıyor.
Abi hayır bir daha olmaz.
O ateş çok vuruyor. O ateş
Gelin.
Ben kalkan yapmadım.
crownlex, crownlex, Enderman'e dikkat et.
çok vuruyor.
<laughs>
<laughs> Ya 3 tane Manhunt attık hepsinde.
Yok yok bu sefer olmayacak yok.
Ah, hayır.
Abi Enderman'ler şimdi beni kovalıyor ya.
Hayır. Oha, kartopunu bana atıyor.
Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi.
Kartopunu bana atıyor.
Hadi bakayım.
Yes.
Aha.
Allah kahretmesin.
Wollech gel buraya.
Ay hayır hayır, beni bırak, ben zaten Enderman'lerle kapışıyorum. Beyler ne zaman geleceksiniz?
Ahmet itemleri aldım, itemleri aldım.
Çıkıyor çıkıyor.
İtemleri aldım gel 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 geldim geldim
Aldım
Az kaldı.
Ahmet.
2 kule kaldı.
aldım aldım.
2 kule kaldı hadi.
Aa.
Oğlum adam yaka yaka gidiyor yukarı.
Ya.
Lan oğlum nasıl şey yapacağız orayı? Lan yine oğlum Enderman de oluyor.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Şşt, şşt. Nerede?
Ahmet yardım et, Enderman vurun.
Önünde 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 önünde.
Lan.
Nerede nerede gel.
Hayır.
Yes, düşürdüm düşürdüm düşürdüm.
Yes. Yes.
Ölmedi.
Lan
Yes.
Ölmedi.
nasıl ölmedi?
Yes.
Ölmedi.
Nasıl
Nasıl ölmedi?
Ölmedi.
ölmedi o?
Yes.
Lan nasıl ölmüyor? Nasıl ölmüyor?
<laughs>
Nerede o? Nerede?
Lan vuramadım vuramadım. Burada burada gelin.
Aşağıda. Nasıl ölmüyor ya?
Git. Git. Oğlum ölmüyor ki bu.
Yes.
Abi vurdum ki.
Kılıçın kralını attım.
Ölmüyor ki oğlum bu.
Oğlum vuruyorum hiçbir şey olmuyor.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Hayır. Yakına vuramıyor. Yakına vuramıyor. Yakına vuramıyor. Hayır ya.
Yes.
Hayır ya. Çok yakın vurdum be.
Kulaklarım ağrıyor.
Ben de öldüm.
Nasıl öldün? Öldün mü cidden?
Ben de patlamayı öldüm evet.
Bunu chatte görmedim ben. <laughs> Oraya saklanmış. Tipe bak.
Hayır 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 o ben değilim, Enderman Enderman hayır hayır.
Hangi kaskla ölmek istersin?
Seçeneklerimi öğrenebilir miyim?
Yanarak TNT ile. Ama yanmalı herhalde yok ya. Nerede o? Yere düştü galiba.
Şaşırt beni.
Neyse ben oyunu bitiriyorum abi. Aa, ejderha uçtu. Ejderha uçtu. Ejderha uçtu. Gel sen buraya.
Beni öldürme bak.
Gel sen buraya.
Hiçbir şeyim yok.
Gel.
Hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok. Öldürme. Eşyalarımı aldın hepsini zaten. Ben izleyeceğim buradan.
<laughs>
Ya bak benim gibi centilmen bir adam öldürme artık ya.
Değil mi? Şapkan da var o kadar.
Bak şu yukarı bak yukarı bak yukarı bak yukarı bak. Şurada bak.
Ne ara çıktı o oraya?
Kuşu altın kafese koymuşlar demiş ki.
İlle de vatanım.
Ah bak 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 bak.
Aa uçuyorum. Uçmayı öğrendim.
<laughs> Lan uçmayı öğrendi şaka maka.
Aa!
Lan uçmayı öğrendi.
Ya beni niye öldürdün? Benim suçum yoktu ya.
Yanlışlıkla öldün, özür dilerim.
Lan oğlum yine Enderman geldi. Bak delireceğim ya.
<laughs>
Alın şunu ne olur al. Mert alır mısın şunu? İtemim yok.
Tamam, hemen hemen destek.
Lan bir tam insin. Pörçlensin bekle. Tamam oh.
Yes! Sonunda be.
Tebrik ediyorum. Şu an kaybettim.
Hayır.
Lan ne oluyor?
T2'ye de uçmayı öğrettim be.
Hayır. Yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp.
Son bir sözünüz var mı?
Arkadaşlar öncelikle buraya kadar izleyen herkes yoruma end yazabilir. Bir dakika, tüm yorumlar kalpleniyor muydu?
Evet.
Evet kesinlikle kalpleniyor ve abone olup zile basmayı unutmayın.
Hepsini tek tek kalpliyorum.
Buraya kadar.
Evet.